Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte kafa top oynuyoruz. İki tabii. Zın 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 zın. Hangi hareketi yapalım? Siz yorumlara yazın. Şöyle karakterim bak şimdi. Şöyle karakterim. Hop hop. Oh. Buna arkadaşım Mehmet dedi. Ne oluyor ya? Buna dedi ya. Ben kakalıyorum. O ne oluyor ya? Diyor. Böyle bir şey olabilir mi? Tamam. Oh. Hey. Pardon abi. Ay. Gol attılar. Ondan sana. Ondan. Oh. Direkt oldu, gördünüz mü arkadaşlar? Hayır. Ondan sana. Hayır. Ben şöyle. Hopam geldi. Hayır. Hayır. Ondan sana. Bir bir veremem. Al. Hayır. Hayır. Lan. Ne? Veremem 2-2. Bitsin bu maç. Oy. Şöyle goller yedi. Ama bu maçta yenildik çünkü çok iyi oynuyorlar. Yeah. Yendiler bizi arkadaşlar. O yüzden kaçıncı olduk? Yok ya.
Şöyle.
Koy onu be.
Güzel.
Ne için? Bulamadım ki onu.
Attılar mı ki?
Hayır, vardır burada.
Hayır, varmış bu yerde.
Böyle. Yenildik ama sizin için değer. Bu sefer yeneceğim onları, göreceksiniz. Gol. Hayır. Allah sana. Allah sana. İkinci gol. Bir gol attı. Hayır. Direkt. Hayır. Hop. İşte budur. Golleri yağdırıyoruz. Ama az önceki maçta onlar bize yağdırmıştı. Ve biz şimdi yağdırıyoruz. Üzüldü. Yeah, işte bu gol. Allah sana. İşte budur. Keloğlan yapmayacaksın. 8-0 yapacaksın. Oy. Attık gol. Şimdi sen golü yemedin mi? Hayır. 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 Kendi kendime attım ya. Çok kötü oldu. Yeah. Ne oldu lan bebe? Şöyle bebeleri 9 4 5 yapıyoruz.
Bebeler oynuyor bu oyunu ya. Ama biz adamız adam. Sizin için oynuyoruz. Yoksa indirmem bu oyunu ya. Niye indireyim? Uy, kupa geldi galiba. Yok. Hoppa. <laughs> Tabii ki de budur. Yine çal diyorum. Hadi bakalım. Kim geldi? Ezik geldi. Al sana ezik. Saçları çok büyük ya. Ondan tutuyor. Hayır. Bomba oldu diye korktum ya. İşte bu. 2-1. Hep emoji atarsınız. Böyle bizim gibi babaları atmazsınız. Baba. Baba. Hayır. Ah, hayır. Allah sana. Direk mi? Nasıl direk olur ya? Hayır. Hayır. Gülürsünüz ama bizim gibi gülemezsiniz. Ha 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 ha. Arkadaşlar görüyor musunuz? Mahvettim onları. <laughs> Çok güzel oldu. Hadi. Hayır ya. Kırmızı kafalı. Kırmızı kafalı. Ne oldu lan? Ya ama işte budur. Yine yendik, yine yendik, yine yendik. 8.'ye düştüm.
Çok da bilmiyorum ama işte yenmek çok kolay ya. Uy uy, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Uy. Alkış. Hadi açın bakalım. Çık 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 çık. Şşt. Bir kere daha oynayalım. Hadi bakalım ya. Çok kolay ya. Easy peasy, tamam tamam. Allah'ın sana direkt gol. Direkt. Çok yanlış zamanda patlatıyorsun. Allah'ın sana. Hayır. Bana girdi gol ya. Kendi kendime attım. Nasıl olur? Çok oynamadığım için. Böyle yenerler adamı. Allah'ın sana. Yeah, ne oldu lan? Hayır. Atladım ya. Bu nasıl kostüm kazandı ya? Bu nasıl kostüm kazandı ya? Allah'ın sana direkt. Pas. Hayır. Hop. Ya. Hayır. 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 7-4 ya. Ama yapacağım kesin. Oy. Ay. Hayır. Hayır. Yes. İşte bu. Golları yağdırıyor baba. Baba. Hayır. Çok iyi oynarım. Şöyle de gol atarım.
Hayır ya. Hadi bakalım. Yine yendik, yine yendik, yine yendik. <laughs> Dördüncüye indik ha. Güzel oynuyoruz. Ve burada bitti.